Benim adım Napolyon Bonapart. 15 Ağustos 1769'da Korsika adasında doğdum. Fransız değildim, en azından doğduğumda. Ama kader beni Fransa'nın en güçlü adamı yapacaktı. Askeri eğitimi daha çocuk yaşta aldım. Disiplini, taktikleri ve zaferin ne anlama geldiğini çok erken öğrendim. Fransız devrimi patlak verdiğinde genç bir subaydım. Kaos vardı ama kaos fırsat demekti. İtalya'da orduyu ben yönettim, açtım, yorgundum ama strateji benden yanaydı. Ardından Mısır'a indim, orada bilim insanlarını da yanımda götürdüm. Çünkü savaş sadece kılıçla kazanılmaz, akılla da kazanılır. 1799'da iktidarı ele aldım. 1804'te kendimi imparator ilan ettiğimde Papa oradaydı ama tacı başıma ben taktım çünkü otoriteyi kimsenin bana vermesini beklemedim. Avrupa'yı dize getirdim, Prusya, Avusturya, Rusya hepsiyle savaştım. Savaş meydanlarında değilse zihinlerde kazandım, kodifikasyon yaptım. Napolyon yasaları hala yürürlükte olan temel hukuk kuralları arasında ama her imparatorluğun sonu vardır. Rusya seferim, evet, büyük bir hataydı. Moskova soğuğu ordumu değil, hayallerimi dondurdu. Sonrasında sürgün, sonra Elba'dan kaçış ve son bir umut Waterloo. Kaybettim. Artık bir asker ya da imparator değilim. Sadece geçmişin bir yankısıyım. Saint Helena adasında sürgün hayatımı tamamladım. Ama bilin ki ben sadece toprak kazanmadım, çağ açıp kapattım. Ben Napolyon'um. Düşmanlarım beni tiran olarak andı, sevenlerim deha dedi. Ama ben sadece kaderini kendi yazmak isteyen bir adamdım.